Selam, bugün birinin evinde gizlice kalacağız. Hangi evde kalacağımızı seçiyorum. Seni seçtim Pikachu. Küçük olalım önce. Poşetimizi de alalım. Haydi bismillah gidiyoruz. Hele şükür, evde biri yok gibi. Balkon açık kalmış. Evde tekim sanırım.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Allah, yakalandık, bağlanacak bizi. Gitti sonunda. Hayır, geri geldi. Kaçtım, saklanmaya gider ben. Çiçeğin içine girdim, bulamaz hehe. Aha geldi ama görmüyor. Kız ortadan kayboldu, bulamıyorum onu. Her yer karanlık, el feneriyle arıyorum. Evet, video bu kadardı, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz.